Selam kankalar. Bugün sizle beraber doktorun kaç lan bunun dehşet alanı otuz iki metre. otuz iki metre olan dehşet alanını on metreye düşüreceğiz. Nasıl mı yapacağız? Hemen, hemen gelin anlatıyorum. Bak şimdi. Bu Carter'ın notları, bir de ikinci sınıf. Şu iki eklentiyi takıyoruz, tamam mı? Bir de yanlış teşhis takıyoruz kardeşim. Buradan sekiz, buradan da altı, hop on dört. Buradan da bir sekiz daha. Dehşet alanını çatır çutur otuz ikiden ona düşürüyoruz kardeşim. Ondan sonra zaten kurbanlar nereden geldiğimizi bilmem neyi anlayamayacak, enselerine gireceğiz. Kanlı kasap taktım bir de. Böyle kanlı reaksiyona uğraşsınlar. Delirteceğiz. Delirttikten sonra işte çıkacaklar da delilikten. Kanlı kasap da kendini iyileştirecekler de ooo bir ölme eşya ölme. Düşürdüğümüz zaman içinde enerji aldım böyle. otuz iki metre içindeki jeneratörlere hasar verecek. yüzde sekizi kaybolacak. Bir de oyuncak taktım. Bir de iyice susturuculu olalım diye. Böyle ölümüne bir şey olalım. Böyle dehşet alanımızı <laughs> sıfırlayalım diye. Bakalım nasıl olacak. Bir de mori taktım bakalım. Başarabilirsek mori de atacağız. Hadi bakalım. Maça geçelim. Arınma tapınağındayız. Hadi bakalım. Şimdi patlatıyorum. Jeneratöre mi oturuyorsunuz acaba? Ne haber? Anlamadı galiba. Geri geldi jeneratöre. <laughs> Gittim sandı. Hemen çıkalım. Şu an on metreyiz. Dehşet alanımız on metre. Anlamadı, korktuk. <laughs> Nasıl kaç? Adam geldi mi anlamadı bile. Gördüğünüz gibi bakın. Atlayacak oradan. Çünkü şok versem şey olacak. Yetmeyecek. Vurduk mu? Ah be. Statik geldi. Hemen boşaltalım. Orada birisi daha varmış. Paleti kaldırmış. Güzel. Demek ki paletleri inik bırakmayacağız.
Bu gördüğünü devirecek gibi. Galiba maçı kaybedeceğiz ama bakalım. Belki çevirebiliriz. Seni azat ediyorum. Hemen bir dehşet alanımız düşsün. Güzel. Geldiğimizi anlamadık. Hemen şokumuzu verelim yine. Derken birini gördüm burada. Birisi daha var. Steve artık şu an sağır. Neyse onu bırakalım. Patlatamadık sanki. <laughs> Geldiğimizi anlamıyorlar. Ama kovalamaca da biraz sıkıntı oluyor. Çünkü şeyi atamıyoruz. Şokumuzu atamıyoruz. Şuradan ver bakayım hızı. <laughs> Yine anlamadı. Steve Bey ne yapıyorsunuz burada? Güzeldi. Gittim sanıyor şu an büyük ihtimalle. Aynen. Gel bakalım. <laughs> Anlamıyorlar, üstüme üstüme koşuyorlar. Nereden geldiğimi anlamıyorlar.
Burası çok sıkıntılı bir yer. Güzel dedardı yokmuş. Gel bakalım. Şimdi adamlar hem delilikle uğraşıyor hem totemlerini bulmakla uğraşıyor. O yüzden jen yapımları biraz duracak gibi ama bakalım. Gerçi durmuyordu gibi de. <laughs> Keşke dursa kardeşim. Niye durmuyor? Yapmasanıza. Totem falan patlatın ya. Biz boşuna mı koyduk onu uğraşın diye? Şimdi dehşet alanımızı hemen küçültelim tekrar. Bak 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 bak. Şurada hareket hızını da çaktık mıydı? Bak bak şimdi geldiğimi anlamayacaklar bir de. Tepeden gördü galiba. Kardeşim palet kaldıranınız var diye bu kadar da güvenmeyin paletlere ya. Aha bak herif öldü. Niye kimse almadı onu? Bu hareket size bu maçı kaybettirir. Hemen şokumuzu, statiğimizi atalım üstümüzdeki elektriği, kötülükleri boşaltalım. Sonra hemen onu bırakıp şuradaki arkadaşa gidelim. Naber? Neredeyse tam arkalarına geliyorum, anlamıyorlar. Ha, şöyle totemlerle uğraşın kardeşim azıcık ya. Anlamamaların sebebi bir de şey de var tabi. Oyuncak da taktık.
Sıkıştın. Yap bakalım. Hop Mori. Evet, ilk Mori'miz geldi kardeşim. Aslında güzel başladılar. Bir an bir tırsmadım değil. Ama build sayesinde bence maçı çevirdik gibi. Gibi değil, hatta çevirdik ya, bitti. Burada jam bitiriyor. <laughs> Ah be çocuk be. Bakalım. Senin de morin. Neyse, diğer arkadaşını aramayacağım. Kapağı bulursa şanslı. Ama ben dörtte dört sayarım ya bu maçı. Yani bir kişi de çıksın, nazar boncuğu olsun. <laughs> Aha, kapağı bulduk. Not today gay. Çıktı. Çıkamadı. Çok güzel bu ilk ya.